Selamun aleyküm sevgili takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Orucumuzu yarılıyor arkadaşlar, az kaldı. Bugün şöyle güzel bir menümüzün yanına börek yapalım. Şöyle bir su bardağı suyumuzu yoğurma kabımıza aldım. Bir çay bardağı sıvı yağımız. Şöyle yoğurdumuzun yumuşak yerinden bir çay bardağı yoğurdumuz var. Bir adet yumurtamız. Şöyle tuzumuz var bir tatlı kaşığı. Bir yemek kaşığı sirkemiz. Şöyle kabartma tozumuz var bir pakette. Hepsini ilave ettim. Şimdi güzelce bir karıştıralım. beş su bardağı unumuz var burada. Unumuzu şöyle yavaşça ilave edip yerden fazlasını hamurumuzun kıvamına bakarak yoğuralım. Hamurumuz gördüğünüz gibi cıvık. Geri kalan unumuzu da şöyle yine kontrollü bir şekilde dökelim. Arkadaşlar unun kalitesine göre hamurumuzun şeysi değişebilir, sertliği, yumuşaklığı. Son şeylerinizi, ununuzu yavaş yavaş kontrol şekilde ilave edin. Kıvamını zaten kendiniz ayarlarsanız böreklikler belli olur. Ne sert ne yumuşak. Yufka gibi açacağımız için bu hamur mesela yumuşak. Geri kalan unumun tamamını ilave ettim. Şimdi güzelce yoğurup, evet, tam kıvamı güzel oldu. Hamurumuz şöyle kendini elimizde tamamen bıraktı, toparladı kendini. Hemen şöyle masamıza aldık.
Hamurumuzu on beş yumağa, yumağa ayıracak diyemedim de yumak tutacak arkadaşlar. Şöyle yumaklarımız ceviz büyüklüğünde. Biraz büyük kestim herhalde, şöyle kenarlardan kopartarak yumaklarımın üzerini. Ha, yumaklarımı da on beş dedim ama on altı tane tuttum arkadaşlar. Şimdi dört elle dört elle açacağım. Üzerini şöyle kapatıp on beş dakika dinlendirelim. Şöyle hamurumuzu uçtan başlayarak açalım arkadaşlar. Dediğim gibi dört elle dört elle açacağım. Böreğimizi nişastayla açıyor. Bunu da buradan belirteyim arkadaşlar. Şöyle büyüttüklerimizi kenara alalım. Bak on dakika bekleyince bakın çabuk açılıyor. Hiç bizi yorması yok. Bu lafla ben yapamıyorum diyenlere de kolaylık arkadaşlar. Bekletin hamurunuzu yumağının. Tabii ki şunun ortasını hafiften şöyle çok değil. Baklava gibi çıtır çıtır olması için nişastamızı sürdük. Bunu da bunun üzerine biraz nişasta atalım altına arkadaşlar, yapışmasın. Hamurlarımı hepsini açtım arkadaşlar. Şimdi şöyle dört elli dört elli tepsimize koyalım. Elimizin altına bunları kaldıralım. Çünkü hamurlarımızı açmaya başlayacağım. Şöyle üzerine kapatalım.
Dışarıdan alınan böreklerin birebir aynısı oluyor arkadaşlar. Ben bunu şimdi iki tanesini kıymalı, ikisini peynirli yapacağım. Artık kim nasıl severse ona göre. Nişastalı tarafını iç kısmına getirdim. Şöyle bir de buradan açayım. Şimdi normal yufka açar gibi yavaş yavaş açalım. Çünkü hamurumuz zaten çok esnek bir hamur. Kendiliğinden kolay bir şekilde açılacak. Büyük oklavamı alıp gelin arkadaşlar. Bu küçük olacak. Ara katımızda nişasta olduğu için hamurlarımız böyle yapışıyor gibi gözüküyor ama yapışması yok. Şöyle göstereyim. İstediğiniz incelikte açılacak. Bakın arkadaşlar. Böyle gayet güzel. Hemen şöyle kapatalım tekrardan. Bayağı büyütecek. Açmaya devam. İçine şey kattığımız için sirke çıtır çıtır oluyor bu börek. Bakın gayet güzel büyüdü arkadaşlar. Kenarlarda inceldi. Zaten ellerimiz şöyle hep kenarına duruyor. Kenara kalın olmaması lazım hamurumuzun. Şöyle bir tane açayım yeterli. Şu oklavamızı şöyle kenara koyalım. Eritmiş olduğumuz şöyle tereyağı sıvı yağ karışımımız var. Bunu güzelce hamurumuzun ortasına yağlayalım. Nişastayla açtık diye nişasta kokusu kesinlikle olmuyor arkadaşlar. Baklava gibi çok güzel oluyor bu börek. Zaten içinde gördüğünüz gibi nişasta hiç kalmadı.
Şöyle kenarlarına falan güzel sürelim. Şu şekilde yapınca hamurumuzun her köşesine yağımız değiyor. Bir de uğraşmıyoruz fırçayla sürelim diye arkadaşlar. Bakın kolaylıkla her tarafına oldu. Şimdi hamurumuzun şu kenarlarına şöyle biraz esnetelim kendimize doğru. Şöyle yarısına kadar kapatalım. Orta katı şöyle yapalım. Heh. Havasını alalım arkadaşlar şöyle kafası. Heh. Güzel oldu. Şimdi kıymamızı şu katımızın üzerine hemen getirip yayalım. Kıymalı harcımızın içinde de üç adet soğanımız var. Kıymamız, baharatlarımızı koydum. Eğer kıymamız fazla olursa iç harcına bakayım yeterse üç tanesini yaparım. Eğer yetmezse iki tanesini buradan, iki tanesini peynirli arkadaşlar. Çok da doldurmayalım, yeterli. Gayet güzel oldu. Şu kenarını azıcık esnetip şöyle üzerine kapatalım. Dışına çıkmasın pişerken. Şimdi hamurumuzu burada arkadaşlar çok sık sarmayacak. Şöyle gevşek bir şekilde, şu şekilde gevşek olsun, gayet güzel pişerken o kabaracak. Hamurumuzu biraz daha esnetelim şöyle. Hemen elimize aldık. Şöyle bir iki de uzattık. Hemen tepsimizi getirip tepsimize koyalım. Evet, bu şekilde yaptık. Sarmasına dediğim gibi çok sık sarmayalım. Kabaracak hamurumuz. Hemen bunu kenara alalım. Son hamurumuz arkadaşlar. Öbürünün ucu da kıymalı oldu. Kıymamız yetti. Buna da şöyle peynirimiz var. Çeçile peyniri. Onu da hiç bölmeden direkt uzun uzun koyacağım. İçine zaten eriyecek bu. Şöyle kalın olandan biraz inceltip Her tarafı eşit şekilde koyalım. Şu kenarlarına taşmaması için eriyince hafiften şu uçlarını büktük. Bunu da şöyle iç tarafını da bükebilirsiniz arkadaşlar. Ucunu altı düz olsun. Şunun güzelliğine bakın. Baklava hamuru gibi bakın nasıl kat kat güzel kabaracak şimdi pişerken. Bir tanesi peynirli, üç tanesi kıymalı oldu harcımızın. Hemen yumurtamızın sarısını sürüp fırınımıza göndereceğim. Yumurtadan önce arkadaşlar şöyle tavamızın altta kalan yağımızla böreklerimizin üzerine tereyağını şeyini değdirmeden tortusunu güzelce sürelim. Ondan sonra yumurtamızın sarısını süreceğim. Hemen şöyle yumurtamızın sarısını da, yumurta sarısı sürmeyenler de var. Ama ben seviyorum. Rengini daha güzel parlak çıkartıyor. Şöyle hafiften yağımızın üzerine gezdirelim. Fırınımız yüz doksan derecede ısındı. Isınmış fırınımıza fanlı ayarda pişiriyorum ben. Genelde böreklerimi, çöreklerimi gayet de güzel pişiriyor fırına. Seviyorum arkadaşlar. Bunu da fanlı ayarda şu an yüz doksan derecede ısındı. Böreklerimiz pişti şöyle. Oo, mis gibi oldu arkadaşlar. Bakın kaşarımız buradan taşmış, hala kaynıyor. Biraz sıcak, şöyle ön sıcağı geçsin. Hemen bir tanesini şöyle masamın üstünde kesip göstereceğim. Hemen şöyle böreğimizin bir tanesini. Bakın arkadaşlar elime değmeden un ufalak dökülüyor. Şu tarafını çevirip ters tarafını. Börekçilerinkinin dediğim gibi aynısı oluyor, daha da güzel oluyor. E, hatta el yapımı olduğu için. Şöyle arkadaşlar bakın.
Bunlar şu şekil kıymalı olanımız, araları baklava dilimi gibi kat kat, gayet güzel. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın. Bakın un ufalak oldu.